Arkadaşlar, ben Emrecan Muhsinoğlu. Bugün 3 oda, 3 banyolu 1.3 milyon dolara satılan bir evin hostluğunu yapacağım. Bugün bir open house'umuz var. Open house'u bilmeyenler için satılık olan evlerin ev sahibiyle anlaşıyorsunuz. Ben evi satmak istiyor diyelim. Anlaşıyorsunuz, haftada bir, haftada iki ya da 3 gün olmak üzere evi halka açıyorsunuz. Yani isteyen herkes eve gelebiliyor. Bunun reklamlarını yapıyorsunuz sosyal medyada da. Open house'umuz var, gelin diye. Ya da erkenden gidip çevrede flyer'lar dağıtabiliyorsunuz open house'unuzla ilgili. Bu tamamen dışarıdaki, dediğim gibi, insanların, halkın gelip evi görmesi, hakkında bir fikir edinmesi için çok güzel bir şey. Bugün de hostluğunu ben yapacağım evin. Umarım beğenirsiniz. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi evimize geldik. Arkamda görmüş olduğunuz evin open house'unu yapacağız bugün. Evet arkadaşlar, semtimiz burası. Burası evimizin girişi. Sol tarafı da göstereyim. Gayet aslında hoş, güzel, yeşillikli bir yer. Buradaki evler gayet büyük, geniş evler. Çünkü insanlar burada at yetiştirenler var. Tavuk yetiştiren, koyun yetiştirenler de var açıkçası. Yeri de o kadar çok kötü değil açıkçası. Denize 20 dakika uzaklıkta. Çok hoş bir yer. Burası giriş kapımız, ön yer kapıda. Ama burada parking öne de koyabiliyorsunuz ama aslında arkada da park yeri var. Kapalı garajı da var. Girer girmez sağdaki odaya girelim ama tekrardan size şunu göstereyim. Gayet güzel yaptım bence. Duruyor. Girer girmez karşıda büyük bir salonumuz var ama sağdaki odayla başlayalım. Burası bir yatak odası aslında. Ama dediğim gibi insanlar taşınmış. Gerisinde, arkasında bıraktığı şeyleri de satılık price'ları koymuş üstlerine, fiyatları. Buradaki gördüğünüz her şey satılık. Mesela şu 125 dolar. Bu camlı table kaç paraymış? 350 dolar. Evet. Ön tarafa bakıyor. Gayet güzel. Çok aydınlık, güzel bir yer. Buradan çıkınca hemen bir oturma yemek alanımız var. Camlarla çevrili, gayet hoş. Çok ışık alanı güzel bir yer. Şu 2400 dolarmış. Ben verir miyim o parayı? Vermem. Eski çünkü. Burası arkadaşlar bir oturma alanı. Diğer tarafta da var bir oturma alanı. Ama burayı çok sevdim. Koltuk da çok hoşmuş gerçekten. Burayı niye sevdim? Çünkü karşısında bakın hemen bir şöminemiz var orada. Çok tatlı, güzel. Burası full ayna. Berzan neredesin Berzan? Bugün Berzancımız yok maalesef. O yüzden kendim çekip kendim konuşuyorum. Buraya girdiğimiz zaman sol tarafta gene bir oturma alanı var. Şömineyle beraber çok hoş. Görüyorsunuz, şurası giriş. Dümdüz geldiğiniz zaman bu alana geçebiliyorsunuz. Bunun hemen yanında American mutfak tarzı açık bir mutfağımız var. Kurabiyelerimiz, sularımız burada. Lavabo. O tarafta da bir lavabo var. Bu da güzelmiş. Viking. Güzel. Davlumbazımız da güzel.
Ev yerler taş arkadaşlar. Amerikalılar biliyorsunuz evde genelde ayakkabıyla gezdikleri için aslında onlar için ideal. Ama tabii ki de bizim için, Türkler için hiç de hoş değil. <laughs> Burada başka bir yatak odamız var. Yerler parkeyle kaplanmış. Burası da yan tarafa bakıyor. Burada dolaplarımız var. Kıyafetlerinizi asabileceğiniz, koyabileceğiniz dolaplarımız var. Gayet geniş içerisi, büyük. Bu aradan direkt lavaboya geçiyoruz. Eski bir lavabo. Ama bunlar da taş, fena değil. Evet, açık yapmışlar. Lavabomuz, klozetimiz burada. Bu odanın buraya özel banyosu. Ayrıyetten bu odadan yan tarafa da geçebiliyoruz. Tekrardan orası koridor, giriş koridoru. Burada farklı bir oda var. Burası da ister ofis olarak, ister yatak odası olarak kullanabileceğiniz gayet hoş bir oda. Buranın da gardırobu gayet geniş ve büyük. Askılıklar o tarafta, çekmeceler bu tarafta. Merhaba. Bakalım, gezelim. Buranın banyosu da burada. Odanın içinde değil, buranın dışarısında yapmışlar. Fena da değil. Biraz daha küçük bir banyo. Hiç de fena değil. Yani yeterli. Türkiye, Türk standartlarında bir yer. Buraya göre çok hoş bir yer değil açık söylemek gerekirse. Ama tekrar ediyorum, burası 1.3 milyon <laughs> dolar arkadaşlar. Burası Los Angeles. Şu sağ tarafa gitmedik. O tarafa da gidelim. Garajın olduğu yeri göstereyim size. Arka bahçeyi göstereyim ondan sonra. Buradan gittiğimizde burası da arka tarafa açılıyor. Garajın olduğu bölgeye. Buraya arkadaşlar yani oda olarak da kullanabiliyorlar. Ofis olarak da aynı şekilde. Dediğim gibi bunların hepsi satılık. Bu da 60 dolarmış. Burada bir odamız var, yatak odamız. Burası master bedroom. En büyük oda, yatak odası burası. İki tane gardırobu var. Hem karşıda gördüğünüz gardırop hem burada gardırop. İkisi de çekmeli, açılıyor. Ayna koymuşlar. Güzel. Burada bunun da kendine özel bir banyosu var. Küveti var, jacuzzi'si, lavabo. Gerçekten kameramanlık zor iş arkadaşlar. Amca gidiyor. <laughs> Amca, amca. Burası da garaj arkadaşlar. Gayet büyük bir garajı var. İki araba koyabiliyorsunuz oraya. Burada yandaki giriş. Evin ön girişi var. Bir de yandaki giriş. Burada büyük bir storage var. Şu köpeklere bakın. Herkesin bahçesi kocaman burada. Herkesin köpeği var. Evet arkadaşlar, size bak kısa bir şey göstereceğim. Burada köpeklerimiz var. Bakın kim gidiyor.
İki tane at gidiyor. <laughs> Dediğim gibi burada insanların çok büyük bahçeleri olduğu için köpekleri oluyor, tavukları oluyor, atları oluyor. Yani çok güzel. Yani şehre 15 dakika, 20 dakika ama burada bir tarım yeri gibi, çiftlik gibi şehre çok da uzak olmayan bir hayat yaşıyorsunuz. İçeriye girelim. Bu salondan açılan kapı bahçeye. Burada üstü kapalı bir alan yapmışlar oturmak için. Gayet hoş. Böyle baktığımız zaman da kocaman bir arka bahçe arkadaşlar. Burada ister tavuk besleyin, ister at büyütün, istiyorsanız keçi koyun, ne isterseniz yapabilirsiniz. Limon ağacımız var, çok tatlı. Bunlar storage, burayı depolama için kullanıyorlar. Şöyle ama tekrardan göstereyim. Çok da görünecek bir şey yok ama içeriği de göstereyim. Gayet büyük bir yer. Buraya malzemeleri koymuşlar. Farming ile ilgili, tarımla ilgili malzemeler var burada. Şuradan da evi göstereyim. O taraf farklı bir storage orada. Sol tarafında farklı. Tabii bunları... O limonlar çok güzelmiş. Eve giderken ben birkaç tane götüreyim bunlardan. <laughs> Ceren Hanım sever. Arkası bayağı büyük ama. Yani arkası evden daha büyük açıkçası. Görüyor musunuz? Burayı istiyorsanız içeriği biraz düzenleyin. Duvarları falan. Başkasına bile kiralayabilirsiniz buraları yaşam alanı olarak. Ekstra bir gelir sağlamak istiyorsanız, tarımla uğraşmak istemiyorsanız. Çok güzel ya. Bayağı tarla gibi ev arkadaşlar. Burası da yan komşu. Evimiz de böyle uzaktan görünüyor. Evet arkadaşlar, evimiz hazır. Open house sign'ımızı koyduk. Girişe evle ilgili bilgiler yazan flyer'ımızı koyduk. Kurabiyelerimizi, suyumuzu koyduk. Open house sign'ımızı astık. Şu an ne yapıyoruz? Şu an arkadaşlar oturup bekleyeceğiz açıkçası. Bakalım bugün nasıl geçecek. Bu oturduğumuz koltuk da satılık bu arada. 450 dolarmış, fena değil aslında. Size arkadaşlar ne anlatayım bugün? Open House'u anlatayım biraz çünkü Türkiye'de bu yok bildiğim kadarıyla. Türkler şaşırıyor Open House denilince. Open House arkadaşlar dediğim gibi satılık evleri Markete koyduğunuz zaman haftanın bazı günlerini belirliyorsunuz. Evi satan kişiyle evin durumuna göre haftada 1, 2 ya da 3 gün evi halka açıyorsunuz ki insanlar gelsin görsün evi istedikleri zaman. Komşular görebiliyor. Bazen komşu gelip yatırımlık alabiliyor. Ya bu open house çok önemli açıkçası Amerika'da. Şu an bu gösterdiğim evin içini çok güzel döşememişler. Ama aslında şu da var. Bunu çoğu insan bilmiyor arkadaşlar. Open house'a gittiğiniz zaman Amerika'da çoğu ev içi özel döşeniyor onun için. Bazı firmalar var bu mobilyacılıkla ilgilenen. Geliyorlar, evi görüyorlar. Diyorlar ki tamam, siz evi boşaltın. Eğer ev sahibinin eşyaları güzel değilse, taşınması gerekiyorsa böyle bir servisten yararlanıyor. Geliyorlar, eve bakıyorlar. Tamam diyorlar, siz evi boşaltın. Biz buraya gelip sıfırdan döşeyeceğiz diyorlar. Yani tabii ki de mutfak eşyaları koymuyorlar ama ne bileyim koltuk takımı, masa, yatak, küçük aksesuarlar, tablolar çok güzel döşüyorlar arkadaşlar. Evin büyüklüğüne göre de değişiyor fiyatı ama yani minimum bir artı bir evi bile gelip döşemek istesinler 10 bin dolar. Geçen gün bir open house'um vardı, onun videosunu çekemedim. O da 3 artı 1'di. Bu evden de küçüktü açıkçası. Orası için de 30 bin dolar istediler. Sadece bir aylık mobil eşyaları kiralıyorlar. Yani süper bir iş açıkçası. Bu evde onu yapmamışlar. Kalan eşyalar da artık satılığa koymuşlar ev sahibi tarafından. Bu işi de bir anlatayım dedim. Çünkü bunu çoğu insan bilmiyor. Gidiyor şaşırıyor. Wow, ev ne güzel döşemiş, işte ev sahibi zevkliymiş falan. Bazıları hatta çoğu aslında kiralık. Dediğim gibi mobilyalar olsun, evdeki küçük aksesuarlar, tablolar olsun kiralık oluyor. Bunu da söyleyeyim dedim bu arada.
Evet, potansiyel müşterilerimiz evi geziyor. İki tane çok tatlı Meksikalı bayan. Bakalım soruları soracağım, bakalım beğenmişler mi?
Evet arkadaşlar, saat 2, 1 ile 4 arası bugün open house'umuz. Bir saat içerisinde iki tane potansiyel müşteri geldi. Neler konuştuk, nasıl geçti onu anlatayım size. İlk müşterimiz Meksikalı bir aileydi, 3 çocuklu, güzel bir aileydi. Geldiler, baktılar. İlk önce gezmelerine izin verdim. Pek soru sormadım. Sadece işte hoş geldiniz, buyurun. İşte kurabiye alın lütfen, su alın lütfen dedik. Evi gezdiler. Evle ilgili kısa bilgiler verdim. O iPad'imde göstermiştim. Orada sign in yapmalarını istedim bilgileri tutmak için. Orada sign in yaparken de müşteriye ev ile ilgili sorular sordum. Evi beğenip beğenmediklerini, emlakçı ile çalışıp çalışmadıklarını sordum. Bir kredi verenle görüşüp görüşmediklerini sordum arkadaşlar. Gayet basit 3-5 tane soru sordum sadece. Bunun karşılığında da müşteri bana bu evin biraz pahalı olduğunu, 1.3 milyon onlar için biraz pahalı olduğunu, baktıkları evin 600-700 bin dolar civarında olduğunu söylediler. Ben de ne kadar minimum yatak odası olsun, banyo olsun bunları sordum.
İşte lender'la çalışmadıklarını söylediler. Sorduktan sonra oradan sonra mortgage broker olduğumu, onlara ev kredisi alma konusunda da yardımcı olabileceğimi söyledim. Çok sevindiler. Birkaç basic soru sordum. Bugün de eve gidince müşteriye evlere bakacağım. Bu civarda istediler çünkü 3 odalı evlere bakacağım. Ama evlere bakmadan önce, çünkü bu da bir zaman arkadaşlar, saatlerimi alacak bir iş. Ama bu evlere bakmadan önce müşteriye mesaj yoluyla ne gerekli belgeler neler onları yazacağım. Göndersin bana ki mortgage çıkıyor mu, ne kadarlık mortgage çıkıyor. Önce ona bakalım ki evleri yollayıp insanları ümitlendirmeyelim. Çünkü yani 600-700 bin dolarlık evler yollarım, beğenirler, çok hoşlarına gider. Sonra kredi alamazlarsa mutsuz olurlar, üzülürler arkadaşlar. O yüzden ben her zaman ama her zaman sorarım. Cash mi alacaksınız, krediyle mi? Cash'se tamam. Krediyle alacaklarsa her zaman soracaksınız. Pre-approval'ınız var mı? Yani ön onay kağıdınız var mı? Ön onay kağıdı yokken yani ev bakmak hoşunuza gider, beğenirsiniz, eşiniz almak ister, çocuklar çok sever. Sonra kredi alamazsınız, üzülürsünüz arkadaşlar. O yüzden her zaman ama her zaman önce bir kredi verenle görüşüp sorup ne kadar maksimum borç alabilirsiniz, minimum peşinat ne kadar ödersiniz, bunları öğrenin arkadaşlar. Ondan sonra ev bakmaya başlayın ki sonunda üzülen taraf siz olmayın. O yüzden müşteriyle de konuştuk, gönderdik. Gayet olumlulardı. İnşallah ev almalarına da yardımcı olurum. İkinci müşterimiz de kızıyla geldi. Yalnız o da biraz fiyat yüksek geldi ona da. Amerika'da böyle arkadaşlar, özellikle Los Angeles'ta yani ev fiyatları çok pahalı. Bunu çok soruyorlar. Niye Amerika'da Los Angeles'ta çok pahalı? Bazı eyaletlerde 100 bin dolara ev satın alabiliyorsunuz. Ama burası Los Angeles, yani İstanbul gibi arkadaşlar. Amerika'nın en büyük, dünyanın da en büyük 5. ekonomisine sahip Kaliforniya. Yani o yüzden normal bu kadar fiyatlar. Hani dünyanın her yerine ekonomik kriz gelsin, gene en son gelecek yerlerden biri Los Angeles. Çünkü burada milyonlarca insan yaşamasının dışında Amerika'nın, dünyanın en büyük firmaları burada. O yüzden Los Angeles hem bu ekonomik açıdan hem de doğasının güzelliği, havasının güzelliği açısından Amerika'nın hem en yaşanacak, en güzel şehirlerinden bir tanesi hem de en pahalı şehirlerinden bir tanesi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu videoda Open House nasıl yapılıyor, amacı ne, niçin yapılıyor onu göstermek, anlatmak istedim. Gayet güzel bir gün geçti. Çok güzel misafirlerimiz oldu. Soner Bey ile Müge Hanım da geldi. Hem evi gezdiler, hem çok tatlı bir sohbet gerçekleştirdik. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Where you I will be.